Bugün erken saatlerde başlayan kar yağışı nedeniyle cumartesi pazarı daha önceki haftalarda olduğu gibi tam olarak kurulamadı. Kısmen kurulan cumartesi pazarında pazar esnafının ve alışverişe gelen müşterilerin çok az olması dikkat çekti. Yoğun kar yağışına rağmen tezgah açan pazarcı esnafı müşterileri yoğunluğu olmadığı için sattıkları ürünleri ucuzlatınca soğuk hava ve kar yağışına rağmen pazara gelen Balıkesirliler ucuz meyve ve sebze alma imkanına sahip oldular. KRT Haber'den Hakan Küçükakman bugün kar yağışı nedeniyle kısmen kurulan cumartesi pazarında izlediğiniz görüntüleri kaydederek çeşitli röportajlar yaptı.
Pazar normal ya. Hava şartlarına göre insanların gelip gitmesi biraz da zorluk da oluyor haliyle. Kar, kışın olması vatandaşı haliyle etkiliyor.
Evet.
Şu anda mesela duyduğumuza göre yakın çevrelerde kar aşağı diz boyu falan diyorlar. Haber aldığımız kadarıyla.
Müşteri var mı? Gelen giden.
Oluyor oluyor, Allah bereket versin. Tek tük de olsa oluyor, yeter.
Nasıl bugün pazar?
Kar var, çok güzel. Pazar gevşek haliyle.
Pazar bekliyoruz. Evet, nasıl işler? Allah Kar etkiledi mi sizi?
Biraz zarar var.
Zararı var mı?
Çok güzel ya. Allah'a şükür. Kahvede oturmaktan iyidir değil mi Kemal abi?
Amme hizmeti yapıyoruz Hasan.
Yani her zaman.
Amme hizmeti yapıyoruz abi. Sağ olun, hoş geldiniz.
Bugün ucuz. Muz 2,5.
Bugün ucuz. Allah.
Vatandaşa amme hizmeti yapıyoruz. Ne alıyoruz?